Chef Esra ile Uzak Doğu Mutfağı ayağınıza geldi. Lezzeti katlayın, çeşit çeşit tarifleri sakın kaçırmayın. Kanalına abone olmayı da unutmayın.
Merhaba arkadaşlar, Chef Esra'nın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere misler gibi tavuk suyuna şehriyeli tavuk çorbası yapacağız. Evde iki baget tavuğum vardı, bunu ne yapsam diye düşünürken tavuğumu kaynattım, tavuk suyumu elde ettim. Şimdi sizlere harika bir çorba yapacağız. iki tane tavuk but kullandım ben. Siz daha az yapmak isterseniz bir tane de kullanabilirsiniz. Bir çay bardağı tel şehriyemiz var. Bir tane böyle küçük küçük doğradığımız havucumuz var. Yarım yemek kaşığı salçamız var. Biber ve domates salçası karışık. iki diş sarımsak rendemiz var. bir yemek kaşığı tereyağımız var. iki üç yemek kaşığı zeytinyağımız var. bir buçuk yemek kaşığı unumuz var ve karabiber tuzumuz var. Ayrıyetten şöyle beş su bardağı kadar da tavuk suyumuz var. Haydi bakalım çorbamızı yapmaya başlayalım. Öncelikle küçük bir tencere kullanacağım ben. İçerisine zeytinyağımızı ekliyorum. Ocağımızın altını açtım. Zeytinyağımızı ekledikten sonra şöyle hafif, çok ısınmasına gerek yok. Tereyağımızla birlikte eriyecek çünkü. Tereyağımızı da erittikten sonra diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Şöyle tereyağımız eridi. Çok az bir şey kaldı. Tereyağımız da eridikten sonra küçük küçük doğradığımız havuçlarımızı ilave ediyoruz. Şöyle bir çevirelim. Havuçları ilave ettikten sonra sarımsaklarımız, iki diş rendelenmiş sarımsağımız var. Onu ekliyoruz. Yaklaşık bir üç dört dakika bunları böyle bu şekilde kavuracağız. Yaklaşık bir üç dört dakika kadar sarımsak ve havucumuzu kavurduktan sonra üzerine unu ekleyeceğiz. bir iki dakikada unumuzu kavuracağız. Böyle unumuzu da ilave ediyoruz. Bu arada ocağımızın altını kısıyoruz. Unumuzun kokusu çıksın. Daha sonra salçamızı ekleyeceğiz. Bu yemeği salçasız da yapabilirsiniz ama biz salçalı daha çok seviyoruz. Sarımsak, tavuk suyu, tavuk, salça gerçekten çok harika oluyor. Salçamızı da zaten çok az ekleyeceğiz. Fazla eklemeyeceğiz. Salçamızı da ilave edelim. Bir dakika kadar da salçayla birlikte kavrulalım.
Şimdi bu aşamada tavuk, tavuk suyumuzu ilave ediyoruz. Böyle. Tavuk suyumuzu da ilave ettikten sonra kaynamaya bırakıyoruz. Çorbamız kaynamaya başlayınca içerisine şehriyemizi ilave edeceğiz. Gerçekten şu an pişmeden bile o kadar güzel koktu ki tel şehriyelerimizi ilave ettik. Karabiberimizi, tuzumuzu ilave ediyoruz. Daha sonra didiklemiş olduğumuz haşlanmış tavuklarımızı da ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyoruz. Karıştıralım. Artık şehriyelerimiz piştikten sonra çorbamız hazırdır. Tavuk suyuna şehriyeli çorbamız. Biraz böyle kaynasın. Bakın ne kadar hoş bir görüntüsü var. Dediğim gibi bunu salçalı veya salçasız yapmak size kalmış. Şöyle bir altını kısalım. Şehriyelerimiz piştikten sonra çorbamız hazır hale gelecek. Çorbamız hazır. Şehriyelerimiz pişti. Şimdi servise geçebiliriz. Gördüğünüz gibi o kadar güzel, lezzetli ve şifa dolu bir çorba ki her zaman yapabilirsiniz. Çorbamız hazır. Çorbamızı sıcak sıcak servis edebiliriz. Şöyle tamamıyla içerisine hiç normal su girmediği için o kadar çok lezzetli ki. Sadece tavuk suyu, tavuk, havuç ve şehriyeden oluşan harika bir Ramazan çorbası, hasta çorbası, kış çorbası diyebiliriz. İçerisindeki sarımsak ve salça o kadar güzel lezzet veriyor ki sadece kokusu bile yetiyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim ziline tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Chef Esra ile Uzak Doğu Mutfağı ayağınıza geldi. Lezzeti katlayın, çeşit çeşit tarifleri sakın kaçırmayın. Kanalına abone olmayı da unutmayın. Hint mutfağı tarifleri mutfağınıza geldi. Zencefil ve zerdeçalı unutmasak bari. Jalebi tatlısı ve chicken biryani. Bu alemde Chef Esra en iyisi yani. Chef Esra ile Uzak Doğu Mutfağı ayağınıza geldi. Lezzeti katlayın, çeşit çeşit tarifleri sakın kaçırmayın. Kanalına abone olmayı da unutmayın.